Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik, 2012 yılı değerlendirmesi ve 2013 yılı hedeflerinin anlatıldığı toplantıda emekli maaşlarına 1 Ocak itibariyle yapılacak olan zam oranlarını da açıkladı. Bu yılki çalışmaların birçoğunun önümüzdeki yıl yürürlüğe gireceğini belirten Çelik, 2012'de yaklaşık 2 milyon emeklinin maaş adaletsizliğini gideren intibak düzenlemesini gerçekleştirdiklerini, bu kapsamda 438 bin emeklinin maaşına 50 lira, 324 bin emeklinin maaşına 50 ile 100 lira, 715 bin emeklinin maaşına 100 ile 200 lira, 284 bin emeklinin maaşına da 200 ile 350 lira iyileştirme yapıldığını bildirdi. Çelik, emeklinin intibaktan doğan haklarının Ocak 2013'ten itibaren maaşlara yansıtılacağını söyledi. Öte yandan sağlık hizmeti sunumunda bürokrasiye son vermek amacıyla 1 Temmuz 2012'de e-reçete uygulamasına geçildiğini anımsatan Çelik, son 6 ayda yazılan 73 milyon reçetenin %53'ünün e-reçete olduğunu bildirdi. Çelik, 15 Ocak 2013 tarihi itibariyle hekimler ilaç reçetelerini artık elektronik ortamda düzenleyecekler. Böylece vatandaşlarımız sadece